iki bin on üç yılında biz e, etüt merkezimizi açtık. E, yüz öğrenciyle başlayıp üç yüz elli dört yüz öğrenciyi bulan e, bir serüvenimiz var. E, bu serüven içerisinde de çok e, öğrenciyi e, güzel yerlere gönderdik. Geçen sene e, Türkiye birincimiz çıktı. on iki öğrencimizi Fen Lisesi'ne yolladık. E, bununla birlikte altmış beş öğrencimizi de e, Anadolu liselerine, iyi Anadolu liselerine yolladık. E, güzel bir serüven oldu. Ama e, yeni bir yasanın çıkmasıyla birlikte mecburen e, kapatma ya da okullaşma sürecine gitmek zorundayız. E, biz de daha fazlasını isteyen bir kurum olarak e, okullaşma yolunu seçtik. Mustafa Kemal Mahallesi'ndeki şubemizi anaokul, e, çarşıdaki şubemizi de ortaokul yaparak e, bu sistemde, bu eğitim e, sektöründe var olmaya devam edeceğiz. Tabii ki şu anda en azından öğrenci sabah ya da öğleden sonra okulda ya da ters devre olarak bizde yer alıyordu. Şu anda e, çocuğu biz sabahtan akşama kadar e, yanımızda e, tutup ona daha kaliteli bir eğitim vereceğimizi düşünüyoruz. Yani dört beş saatte yapmak istediklerimizi bu şekilde bütün güne yayarak daha kaliteli, daha nezih bir ortamda, daha az kişiyle e, bir eğitim vermeye gayret göstereceğiz. iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim e, yılında e, açılışımız olacak. E, Ağustos'un on beşi gibi eğitimimize başlayacağız. Bu eğitimimizde e, beş ve altıncı sınıflara özellikle e, çok ciddi bir dil eğitimimiz olacak. Yani biz e, dil eğitimini e, İstanbul merkezli Cambridge Üniversitesi ile e, yapacağız. E, bu dil eğitiminin tamamını, öğretmen eğitimlerinden laboratuvarına kadar her şeyini e, bu merkez üstlenecek ve bu merkezle birlikte eğitimimizi gerçekleştireceğiz. Çünkü bu konuda İskenderun'da büyük bir açık olduğunu düşünüyoruz. Bizim de tarzımız butik e, ortaokul olacağı için az grupla e, bu işi daha iyi yoğunlaş, bu iş üzerine daha iyi yoğunlaşıp kaliteli bir eğitim vermeyi hedefliyoruz. E, çocuklarımızı sabah sekizden akşam beşe kadar tutacağız. E, sekiz ile iki buçuk arası okul programını uygulayıp iki buçuk ile beş arası TEOG hazırlık e, etütlerini yapacağız. Bizim amacımız çocuğun buraya çantasız bir şekilde gidip gelmesi. Yani tamamen sabah sekizden akşam beşe kadar tüm eğitim ihtiyaçlarını burada gidermesini istiyoruz ve bunlarla ilgilenen bir eğitim koçumuz olacak. Yani velimiz sadece bir öğretmenle muhatap olup, eğitim koçuyla muhatap olup çocukların tüm bilgilerini ondan alabilecek.